Covid on dokuzla ilgili ne yapılabilir? Bundan bahsedeceğim. Çünkü şu anda hayati önem taşıyor. Birçok insan Covid on dokuza yakalanmış vaziyette ve hızla yayılmaya devam ediyor. Bugün itibariyle üç binden fazla vaka var. Ağır hasta ve ölümler artmaya devam ediyor. İstanbul'da Covid'lerin yüzde kırkı bulunuyor. Bütün Türkiye'ye yayılmış vaziyette. Her taraftan yakalanma ve ölüm haberleri alıyoruz. En yakınlarımız yakalanıyor, en yakınlarımız ölüyor. En son benim çok yakın bir arkadaşım vefat etti. Yine çok sevdiğim birisinin anneannesi vefat etti. Bunları durduramıyoruz ama bir şeyler yapabiliriz. Ne yapılabilir? Covid'e yakalanırsanız neler kullanmalısınız? Normal tıbbi tedaviyle birlikte. Tıbbi tedavide kullanılan ilaçların yan etkileri ne olabilir? Neler yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Daha önce yüz kişiden dördü ölüyordu. Yani Covid'e yakalanan yüz kişiden dördü ölüyordu. Muhtemelen bu rakam, güncel rakamları bilmiyorum ama daha da arttı. Bu noktada acil olarak kullanılması gereken besin tamamlayıcıları var. Çünkü Covid'de problem dolaşım problemi. Özellikle vaskülit, ani ölümler oluyor. Mikropla ilgili, yani virüsle ilgili bilgimiz çok az. Hala tam olarak bilmiyoruz. Devamlı mutasyona uğrayabilirdi, uğramayabilirdi. Etkili ilaçlar var deniyor, aşı bulundu deniyor. Ama etkin bir tedavi yöntemi ya da korunma sağlanamadı. Daha önce insanlar Covid'e nasıl yakalanmayız diye konuşuyorlardı. Artık Covid'e yakalanırsak nasıl sağ çıkarız bunu konuşacağız. Ben de risk altındayım. Çünkü kızım da benim gibi doktor ve Covid'le mücadele için çalışıyor. Şu anda dahiliye ihtisası yapıyor ve Covid'li hastalara bakıyor. O yüzden bu sunum önemli. Birincisi aloe vera kullanın. Berry nektar, berry yani blueberry dediğimiz vaksinium içeren, yumuşak dokuyu destekleyen özellikle meyveden bahsediyorum. Qenzim on kullanın. Ultra Q on. Omega üç balık yağı zorunlu. Bunların dışında L-arginin molekülü kullanın. Propolis, arı propolisi en önemli ürün Covid döneminde. Doğal antibiyotik de deniyor biliyorsunuz. Kitle engelleyici özelliği çok baskın ama aynı zamanda anti-enfektif, antiviral diyebiliriz. Antiparaziter diyebiliriz. Antibakteriyel diyebiliriz. Çok güçlü doğal bir ürün arı propolisi. Sıvı olanlarını almayın. Yani sütü sulandırmak gibi bakıma. Arı sütü kullanın. Kraliçenin bu dönem savunma sistemini desteklemek çok önemli. Virüs vücuda girebilir ki giriyor artık. Hepimize girecek öyle gözüküyor. Önemli olan onu hücreye sokmamak. Hücreye sokmamanın yolu da savunma sistemini güçlü kılmak. Özellikle T lenfositleri, yani bizim doğal killer, doğal katil hücrelerimizi güçlü kılmak. Bunlar da bu anlattığım besin tamamlayıcılarıyla oluyor. Ve tabii ki bu noktada da savunma sisteminin ilk bariyeri, ilk yeri, ilk başlangıç yeri, primer yeri olan bağırsaklarımız, yani floramız. Bunu da probiyotiklerle koruyacağız. Bunlarla ilgili dozlar, ne dozla kullanmalısınız? Hangi ürünleri almalısınız? Piyasadaki ürünlere dikkat edin. Kullanılacak ürünler özellikle çok fazla ülkede denetlenmiş, doğal olduğunu kesin bildiğiniz, F D A üretim onayı olan, birçok ülkede onaylanmış doğru ürünler olmalı. Bunlarla ilgili benimle irtibata geçebilirsiniz. Ticari anlam taşıyacağı için burada marka vermeyeceğim.
Sadece piyasadaki ürünlerde dikkatli olun. Telefonum her yerde var. Bana direkt ulaşmaktan çekinmeyin. Çünkü artık bu can pazarı oldu. Ben de size bir katkım olabilirse bir hekim olarak ne mutlu bana. Biraz da tabii burada yakalanıldığı zaman kullanılan ilaçlardan da bahsetmek istiyorum. Yan etkilerinden de bahsedeceğim ilaçların. Tabii burada işte Plaquenil var. Çok fazla kullanılıyor tabii şu anda. Klorokin dediğimiz sıtma ilacı. Özellikle retinotoksisite ve kardiyotoksisite, yani Q T uzaması. Çok riskli kalp, kalpteki Q T uzaması. Çünkü ben gör, şunu görüyorum. Covid'e yakalanmış hastaya bakıyorsunuz. Çok iyi durumda. Yani iyileştim zannediyor. Ertesi gün ölüm haberini alıyorsunuz. Kalp durmasıyla. İşte Q T uzaması bu anlamda, yani kardiyotoksisite, kar, kalbe karşı toksik etkisinin olması çok tehlikeli bir durum. Doktor size bu ilacı verdiği zaman mutlaka o hekim arkadaşımıza E K G'me bakacak mısınız diye sorun. Yani kalp hastalığı olmaması lazım, dikkatli olmak lazım. Tabii göz toksisitesi de ayrı bir hadise. Bu noktada dikkatli olmakta fayda var. Tabii daha birçok yan etkileri var ama en yaygın olanlarını söyledim size. Yaygın olmayan yan etkileri de var. İşte sinirlik, sersemlik, yine görme alanı defektleri gibi, retinopati gibi, e, vertigo yani baş dönmesi gibi, kulak çınlaması gibi, karaciğer fonksiyon testlerinin bozulması gibi, deri problemleri gibi, alopecia, saç dökülmesi gibi, duysal motor bozukluklar dediğimiz yan etkileri var. İşitme kaybı var, kalp ileti bozuklukları var, kan hücrelerinin yok olması var, pansitopeni dediğimiz hipoglisemi var, yani şekerle ilgili yan etkileri var, ürtiker dediğimiz işte ciltteki döküntüler, anjiyoödem, bronkospazm, psikoz, konvülsiyon yani psikiyatrik yan etkileri var. Eritema dediğimiz cilt yan etkileri var. Fotosensitivite, ışığa karşı duyarlılık yan etkileri var. E, miyopati, nöromiyopati, hipoglisemi yan etkileri var. Yani kas ve sinir yan etkileri var. Aşırı duyarlılık, duyarlılık reaksiyonları gösterebilir. Ama işte biz bu ilaçları mecburen kullanıyoruz. Başka kullanılan bir ilaç azitromisin. Özellikle gram pozitif koklar dediğimiz, stafilokoklar dediğimiz tedavisinde kullanılan makrolid grubu antibiyotik diyoruz biz bunlara, geniş kullanım alanı olan. Bunda da mesela benim çok korkutan yan etki yine kalp yan etkisi, yani Q T uzaması. Q T dediğimiz arkadaşlar o E K G'yi, yani kalp ritim şeyini aldığınız zaman grafiğini P Q R S T diye bir takım şeyler var. Yani kalp çizgileri görüyorsunuz. Oradaki uzama tabii bu neticede Allah korusun kalple ilgili sıkıntılı durumlar oluşturabilir. Yine azitromisin ciddi karaciğer yetmezliğinde tehlikeli, böbrek yetmezliğinde yine tehlikeli. İlaç etkileşimleri açısından da e, dikkatle incelenmesi gereken bir ilaç. Tabii ishal, bulantı, karın ağrısı, bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar da yan etkileri. Yine baş ağrısı, sersemlik, uyuşma, e, görmede bozukluk, efendime söyleyeyim gaz şişkinlik, kusma, tat bozuklukları, iştah kaybı, eklem ağrısı, yine lenfopeni, eozinofili gibi kan hematolojik sistem yan etkileri var. Genel yan etkisi olarak yorgunluk yan etkisi olabilir. yüzde birin altında gözüken, daha az gözüken yan etkiler de var. Onları saymayacağım az gözüktüğü için. Başka bir ilaca geçelim yine kullanılan antiviral ilaçlar kısmında lopinavir var. Yani ritonavir de diyoruz, işte elli miligram ve iki yüz miligram tabletleri var. Bu aslında AIDS ilacı, yani H I V'de kullanılan bir ilaç. Yine Sağlık Bakanlığı'nın yönlendirmesiyle COVID'de de kullanımını öneriyor Sağlık Bakanlığı gördüğüm kadarıyla. Burada yan etkiler olarak en sık görülen yan etkiler ishal, bulantı, kusma, hiperkolesterolemi ve hipertrigliseridemi, yani kan yağlarının yükselmesi, yorgunluk hissi, baş ağrısı, kas ağrısı, cilt döküntüleri, ishal, kusma, karaciğer enzimlerinde yükseklik, karaciğer toksisitesi yani zehirlenmesi, pankreas, pankreasta iltihaplanma, yine kalp damar sisteminde yine korktuğum, benim en korktuğum şey kardiyak ileti defektleri ve Q T aralarında uzama ve atrioventriküler blok, bloğa neden olabiliyor. İşte bu kalp e, durması, ölümler, anemi, lökopeni, trombüs, trombositopeni gibi hematolojik yani kan yan etkileri olabiliyor. Kan hücrelerindeki yan etkileri olabiliyor. Aşırı duyarlılık reaksiyonlar olabiliyor. Azitromisin de benim korktuğum ilaçlardan bir tanesi. Yine favipiravir diye bir ilaç var. Çok kullanılıyor. E, bu da Japonya'dan gelen, Japonya'da iki bin on dört yılında geliştirilen ve influenza tedavisinde yani gripte falan o tür yerlerde kullanılan antiviral bir ajan. Bundaki yan etkileri ise en sık görülen işte diyare yani ishal, karaciğer enzimlerinde sıkıntı, total bilirubin düzeylerinde artış, nötrofil düzeylerinde yani kan hücrelerinde savunma sistemiyle ilgili hücrelerde azalma, bulantı, gaz artışı ve psikiyatrik semptomlar görülebiliyor. Yine ilaç aşırı duyarlılık reaksiyonları görülebiliyor. Çok kullanılan ilaçlardan bahsediyorum genelde. Birçok ilaç var tabii. İnterferon tedavileri var. Rekombinant interferon tedavileri. Kronik hepatit tedavisinde kullanılan genelde. Ayrıca kronik demiyelinizan hastalıklarda kullanılan interferondan bahsediyorum. Bunlar da yan etkiler olarak depresyon ve intihar düşünceleri neden olabiliyor. Karaciğer fonksiyon testi yüksekliği, hepatik yetmezlik, yani karaciğer yetmezliği, nefrotik sendrom böbrekle ilgili, renal yetmezlik, böbrek yetmezliği ortaya çıkabiliyor. Direkt kardiyak toksisite, işte bizim korktuğumuz, en korktuğumuz şey, konjestif kalp yetmezliğine kötüleşme görülebiliyor. Çok yaygın bildirilen yan etkiler var. İşte o kadar çok ki saçların dökülmesi, baş dönmesi, iştahsızlık, karın ağrıları, ishal, bulantı, viral enfeksiyon, depresyon, duygusal dengesizlik, uykusuzluk, anksiyete, huzursuzluk, boğaz ağrısı, yorgunluk falan diye gidiyor. Halsizlik, titreme, ateş, grip benzeri, pansitopeni, bulanık görme, nefes darlığı, deride kuruma, şiddetli kas ağrısı, eklem ağrısı gibi yan etkiler gözükebiliyor. Daha düşük yan etkilerden bahsetmeyeceğim. Aşırı duyarlılık reaksiyonları yine bunda da bildirilmiş. Tabi buradan çıkacak sonuç ne? Buradan çıkacak sonuç Bu hastalığa yakalanmayın. İlaçları kullanırken de dikkatli olun. Mutlaka iyi araştırın. Çünkü o esnada biliyorsunuz ölümler ortaya çıkıyor. İşte entübe ediliyor hastalar ve kalbi duruyor. Ve neticede dosdoğru cenazeleri bile yapılamadan defnediliyorlar. Bunlara dikkat edelim. Öncelikle bu hastalığa yakalanmamaya dikkat edelim. Yakalanmamak için de yapacağımız şey arkadaşlar, sosyal mesafe demiyorum ben ona, fiziksel mesafe diyorum. Fiziksel mesafeyi koruyun. Hijyene dikkat edin ve maske takın. Maske takın. Görüyorum işte publarda, orada burada Bağdat caddelerinde iç içe dip dibeler. Efendime söyleyeyim kahvelerde dip dibeler. Ee, Antalya'da görüyorsunuz havaalanında dip dibeler. Tapu müdürlüklerine gidiyorsunuz. Herkes dip dibe iç içe. Her taraf karma karışık. Ee, ve insanlar Kuşadası'na gittik. Biz maskeliyiz. Diğer insanlarda maske yok. Yani sanki ayrı bir yerde yaşıyoruz. Bazıları bir takım işte komplo teorileri uyduruyorlar. Yok efendim aslında virüs yokmuş. E bu insanlar niye ölüyorlar? Siz nereden bakıyorsunuz? Benim kızım niye bir sürü abi ölüm vakaları yaşıyor, resüsitasyonlarla uğraşıyor nöbetlerde. Bunlar niye ölüyor yani? Onun için yakalanmamaya bakın. Ama yakalanacağız muhtemelen. Yakalanırsak da sağ atlatmaya bakın. İşte benim bahsettiğim ürünleri normalde kullanan insanlar yakalansalar bile fark etmeden geçiriyorlar. Birçok arkadaşla gördük biz bunu. İsimlerini de sayabilirim. Hemşire arkadaşımız var. Yine Yozgat'ta bir arkadaşımız var. Birçok arkadaşımız var. Meryem Hanımlar, işte efendim Atilla'lar. Hepsini de görüyoruz. Eğer savunma sisteminiz güçlüyse virüse yakalansanız bile grip gibi atlatırsınız. Hatta hiç hissetmeyebilirsiniz. Savunma sisteminizi güçlü tutun arkadaşlar. E, hastaysanız tekrar ediyorum, kullanacağınız ürünler beri nektar, aloe vera, Qenzim on, omega üç balık yağı, L-arginin, propolis, arı sütü, probiyotik ve söylemeyi unuttum daily vitamin dediğimiz içinde işte Qenzim ondan lutein zeaxantine kadar birçok e, besin tamamlayıcısının olduğu, elli beş tane besin tamamlayıcısının olduğu bir üründen bahsediyorum. Ben olsaydım bunları kullanırdım. Bunları nereden alacaksınız? Nasıl indirimli alırsınız? Orijinal ürünlere nasıl ulaşırsınız? Ben satıcı falan değilim. Beni tanıyanlar tanıyorlar. Bir bunlar, bunlarla ilgili benimle irtibat kurabilirsiniz. Her türlü yardım hazırım. Çünkü bu savaş hali. Görüyorsunuz. Ee, insanlar orada publarda, bilmem nerede, kafelerde iç içeler. Benim kızım orada ölümle mücadele ediyor. Risk altında. Ama bir savaş meydanı bu. Lütfen dikkat edin. Bu hastalığın bulaşmasını engelleyin ve başkalarına bulaştırmamaya dikkat edin. Düğünü müğünü bırakın. Yapacaksanız gidin resmi nikah kıyın. Ee, birisi vefat ettiğinde bir araya gelmeyin. Telefonla taziyede bulunun. Bunlara dikkat ederseniz bunlardan korunabiliriz ve bunda, bu işte sağ salim atlatabiliriz. Ee, devlet elinden geleni yapıyor, görüyoruz. Çünkü bakanlığın çalışmalarını biliyorum. Ben doktor olduğum için, kızım da doktor olduğu için. Ama insanların buna dikkat etmesi lazım. Teşekkür ederim. E, telefonum her yerde var. Tekrar söyleyeyim.
sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk altı iki bin altı yüz doksan dokuz. Ayrıca sağ altta abone ol tuşuna tuşlarsanız beni takip edebilirsiniz. Beni direkt aramaktan çekinmeyin. Söylediğim ürünleri piyasadan almayın. İşte balık yağı trigliserit formatında. Yok efendim balığın karaciğerinden elde ediliyor. Probiyotik bakıyorsunuz zaten bozulmuş olarak geliyor. İşte hiçbir yerde onaylanmamış. Nerede üretiliyor belli değil. Arı propolis sıvı halde satılıyor. Yani benim hiç tercih etmediğim bir şey. Soğuk stabilizasyon yöntemiyle yapılmalı. Benim bahsettiğim, kendimde de kullandığım ürünler balık yağını, balık yağını bulan doktor üretiyor mesela. Profesör Doktor John Dierberg üretiyor. Argi, L-arginin molekülü Argi'yi bulan, Nobel Tıp Ödülü alan Doktor Ferid Murat üretiyor. Ayrıca e, hepiniz hasta değilseniz savunma sisteminizi destekleyecek üç ürünü mutlaka kullanın. Bunlar balık yağı, propolis ve arı sütü. Bunları hayatınıza sokun. Ben ve ailem kullanıyoruz. Hepiniz de kullanın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.